İsrail'in Gazze'ye yönelik gerçekleştirdiği katliama uluslararası karikatüristler de sessiz kalmadı. Türkiye dahil elli dokuz ülkeden beş yüze yakın eserin sergilendiği Uluslararası Çizgilerle Özgür Filistin sergisinin açılışı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş tarafından törenle yapıldı. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, Filistin insanlığın vicdanını kanatan acılara sahne olmakta, İslam ülkeleri yeterince tepki vermedi diye konuştu.
Dünya karikatüristleri çizgileriyle Özgür Filistin için çizdiler. Beyoğlu Taksim Camii'nin fuaye salonunda Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen Uluslararası Çizgilerle Özgür Filistin isimli resim sergisinin açılışı yapıldı. Sergide uluslararası elli dokuz ülkeden dört yüz elli sekiz eser yer aldı.
Uluslararası çizgilerle Özgür Filistin sergisi ise Gazze'de yaşanan soykırımı hem ulusal hem de uluslararası düzeyde dile getirerek toplumsal bir bilinç oluşturmayı amaçlıyoruz.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, dünyanın birçok ülkesinden sanatçıların Filistin'de yaşanan insanlık zulmünü konu alan eserlerinden oluşan serginin açılışında buradaki resimlerin yıllar sonra Filistin davasını, Kudüs davasını hatırlatacak, tarihi bir iz bırakacak çalışmalar olduğunu söyledi.
Serginin Filistinli kardeşlerimizin haklı özgürlük mücadelesinin tercümanı olacağına inanıyorum. Tüm mazlumların, zalimlere karşı direnenlerin, vatanı, dini, milleti için mücadele verenlerin duygularını dile getireceğini düşündüğüm serginin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Açılışın ardından Ali Erbaş ve davetliler sergiyi gezdi.